Bir son dakika haberimiz var. Hazır mıyız? Yeni Witcher oyunu resmi olarak duyuruldu. Twitter üzerinden bir görselle beraber bir açıklama yazısı geldi ve Witcher serisinin yepyeni hikayesinin geleceğini öğrenmiş olduk. Aslında bu olay çok sürpriz bir olay değil. Neden karanlıktayım? Çünkü yeni taşındım ve şu an bu odada ampul yok. Neden yeni Witcher oyunu duymamız sürpriz değil diyorum? Çünkü yapımcısı aslında daha önce bunu söylemişti. Yeni Witcher oyunu yapacağız demişti. Hatta bir ara şey açıklaması bile vardı yani. Sırayla oyun yapacağız. Hani bir Witcher yapacağız, bir Cyberpunk yapacağız. Bir Witcher, bir Cyberpunk. Böyle sırayla gideceğiz demişlerdi. Hala planları o yönde mi bunu bilemeyiz tabi. Ama artık şunu net olarak biliyoruz ki C D Projekt'ten gelecek bir sonraki oyun Witcher. Oyunun bir süredir erken geliştirme aşamasında olduğu doğrulandı. Hakkında bildiğimiz çok ufak detaylar var. Bunlar arasından en kritik olan detay ise benim için oyunun kullandığı oyun motorunun değişmesi. Oyun motoru dediğimiz şey bir oyunu oluşturan ana etmendir. Oyun motoru olmadan bir oyun yapamazsınız. Normalde C D Projekt Red de kendi oyun motorları olan Red Engine'i kullanıyordu oyunlarında. Witcher üçmüş, Cyberpunk'mış, bunlar hep Red Engine kullanılarak geliştirilen oyunlar. Ancak bu yeni Witcher oyununda artık Red Engine'i kullanmayacaklar, onun yerine Unreal Engine'e geçiş yapacaklar. Valla bu durum çok şaşırtıcı, yani beni bayağı şaşırttı. Nedenini de söyleyeyim. Normalde büyük firmalar kendi oyun motorlarını kullanmayı tercih ederler. Geliştirdikleri oyun motorlarını kendi istedikleri şekle göre optimize ederler, uzun sürelerde kullanırlar. Ve oyun motorları da kendilerine ait olduğu için kimseye ekstra komisyon vermek zorunda kalmazlar. Kendi oyun motorunuz yerine dışarıdan bir firmanın oyun motorunu kullandığınız zaman abi ya sattığınız ürün başına komisyon verirsiniz ki genelde anlaşmalar böyle olur. Hani ben oyun yaptım, senin oyun motorunu kullandım, bir oyun sattıysam işte sana ona göre komisyon vereceğim. yüz bin oyun sattıysam ona göre komisyon vereceğim. Genelde böyle anlaşıyorlar. Ya da farklı bir maddi çıkar ilişkisi içerisine girmeniz gerekir yani. Şimdi on milyonlarca satan bir oyun yaptığınızı hayal edin. Bunun gelirini başkasıyla paylaşmak ister misiniz? İstemezsiniz. Büyük firmalar da istemezler. Bu yüzden de kendi oyun motorlarını kullanırlar. Fakat C D Projekt bu yeni Witcher oyunuyla birlikte bu durumu terk edip dışarıdan bir oyun motoru olan Unreal Engine beşi kullanmaya karar vermiş. Unreal Engine beşin sahibi firma kim? Epic Games. Açıklamaya göre C D Projekt uzun zamandır Epic'le bu konu üzerine çalışıyormuş ve bu çalışma sonucunda da uzun yıllar Unreal Engine kullanacakları bir sistem geliştirmişler. Yani sadece Witcher'da değil sonraki oyunlarında da Unreal Engine'i görebiliriz. Tabi bunun için nasıl bir anlaşma yaptılar onu bilmiyoruz. Benim merak ettiğim konu neden böyle bir anlaşmaya gittikleri. Acaba kendi oyun motorları Cyberpunk'ta onlara büyük sıkıntı çıkardığı için mi dışarıdan bir arayışa düştüler? Yoksa Epic Games gelip onlara böyle bir teklif mi yaptı? Gelin Unreal Engine beşi kullanın diye. Bunu net olarak bilmek zor. Ama kendi oyun motorunu kullanmanın avantajı şudur abi. Şimdi sadece sen kullanacağın için ve neye ihtiyacın olduğunu bildiğin için ona göre şekillendirirsin. İşin zahmetli kısmı şu, sıfırdan bir şey inşa etmek zordur. Sıfırdan oyun motoru yapmak da zordur. Ama elinde hazır varken o kadar zor olmaması lazım. Dışarıdan bir oyun motoru aldığın zaman şöyle problemler yaşayabiliyorsun. Mesela oyunda bir özellik ekleyeceksin fakat kullandığın oyun motoru onu desteklemiyor. Atıyorum karakterin kafasından işte böyle alevler çıksın, düşmanları esir alsın istiyorsun. Ancak oyun motorunun içerdiği teknik altyapı onu desteklemiyorsa bunu oyuna Ekleyemezsin. Eklemen için çok zahmete girmen gerekir. O yüzden şaşırıyorum Unreal Engine kullanılmasına. Tabi Epic Games'e olan bu işbirliği sonucunda akıllara şu soru da gelebilir. Acaba Witcher'ın bir sonraki oyunu Epic Store'a özel mi olacak? Şu anda öyle bir şey gündemde değil. Yapımcı resmi hesaptan demiş ki öyle bir planımız yok. Ama oyunun çıkması daha çok olduğunu hatırlatayım. O yüzden her şey değişebilir. Yani net olarak bir şey söylemek zor. Ama öyle bir planları yokmuş. Steam'e de gelmesini bekleyebiliriz. Bir de işin hikaye tarafına bakalım. Şimdi detay yok elimizde, onu söyleyeyim. Ama Geralt defterinin kapandığı belli. Artık Geralt'la falan oynama durumumuz yok. Zaten bu oyundan da yeni bir saga diye bahsediyorlar. Yepyeni bir seriye yelken açacağız. Yayınlanan posterden gördüğümüz kadarıyla Witcher'daki kedi okulunu simgeleyen bir madalyon var. Bunun Ciri'ye de yorulabileceği konuşuluyor. Onda da böyle bir madalyon olduğu için bu teoriler de dönüyor. Ama ben yine de Ciri ile Geralt'la çok alakalı bir şey göreceğimizi zannetmiyorum. Bambaşka bir hikaye anlatacaklardır. Büyük ihtimalle Cyberpunk'taki gibi abi karakterimizin tipini kendimiz tasarlayacağız. Böyle belli başlı yönlerine kendimiz şekil vereceğiz. Gerçi Cyberpunk'ta da öyle çok karakterimizin gideceği yönü seçme şansımız yoktu. Tam anlamıyla bir rol yapma deneyimi diyemem Cyberpunk'a. O yüzden bu yeni gelecek Witcher'da nasıl bir rol yapma olayı olacak? Klasik rol yapma oyunları gibi karakterimizi tamamen biz mi şekillendireceğiz yoksa belli bir karakter alıp onun seçimlerine ufaktan mı etki edeceğiz? Bunu göreceğiz. Her halükarda Witcher konuşmak heyecan verici. Baksana ışık yok, ampul yok, Witcher konuşuyorum. <laughs> Bir yandan da şey düşünüyorum ha. Eğer böyle hani Geralt gibi bir Witcher yöneteceksek ki büyük ihtimalle bir Witcher yöneteceğiz oyun içerisinde. Geralt'la aynı büyüleri mi atacağız? Daha zayıf bir karakter mi olacak? Aksiyon sistemini nasıl yapacaklar? Hani Witcher üçün aksiyon sistemi çok eleştirilen kısımlardan bir tanesiydi ki katılıyorum. Ya bugünden baktığınız zaman Witcher'ın aksiyonu artık eski geliyor insanlara. Ve çok düz geliyor. Artık dönem Soulsvari aksiyon oyunlarının parladığı dönem. Bundan etkilenecek mi Cyberpunk'ı yapanlar acaba bu tarz bir yaklaşımı benimseyecekler daha Soulsvari? Zorluk açısından düşünmeyin bunu abi. Hani oynanış ve aksiyondaki şema açısından düşün. Hatta şu soru işareti bile kafamda var. Oyun T P S mi olacak onu bile bilmiyoruz ki. Belki de Cyberpunk'taki gibi F P S bir oyun yapacaklar. Ya da Elder Scrolls oyunları gibi ister F P S ister T P S bir açı da getirebilirler. Ya Enis'cim saçmalıyorsun demeyin. Bu oyunu Witcher dört gibi düşünmeyin abi çünkü. Bu Witcher adını taşıyan yepyeni bir iş. Bak yepyeni bir oyun motoruna geçiyorlar diyorum. Bu ne demek abi? Her şey yeni demek. Animasyonlar, tasarımlar vesaire vesaire yani neredeyse her şey en baştan ele alınacak. Witcher üçteki gibi bir şey görmeyeceğiz biz. E böyle bir durumda da karşımıza ne çıksa şaşırmamak lazım. Bak Cyberpunk çıkmadan önce hatırlıyorum abi, oyuncular olarak yüzde doksanımız oyun böyle Witcher gibi T P S olacak sanıyorduk. Ben de dahilim buna, ben de öyle sanıyordum. Niyeyse öyle bir beklentimiz vardı. Hep T P S oyun yaptılar ya, Cyberpunk'ta T P S olur sandık. Ama oyun bir anda F P S çıkacak denildi ve şaşırdık, kabullenemedik. O yüzden burada aynı hatayı yapmayacağım. Bu Witcher için açık fikirli olacağım. İyi bir iş çıksın da T P S F P S fark etmez. Güzel, sorunsuz, temiz bir şey çıkarsınlar. Elimde veri yokken bile bu kadar konuşasım geliyor, tamam mı? Kafamda bir ton ihtimal dönmeye başladı. Bu Unreal Engine beş benim kafamı açtı. Ama asıl kritik soruyu da bir cevaplamaya çalışalım. Oyun ne zaman çıkar? Değil mi? Kafadaki en kritik <laughs> sorulardan bir tanesi bu. Bu sorunun cevabını şu anda kimse bilmiyor. Tahminen konuşacağız burada. Ben burada tahminimi söyleyeyim. En iyi ihtimalle iki bin yirmi beş diyorum. Ama bak en iyi ihtimalle. iki bin yirmi beşte çıkması bana hiç gerçekçi gelmiyor. iki bin yirmi altı ya da iki bin yirmi yedi mantıklı gibi.
Artık büyük oyunların geliştirme süresi çok uzun sürüyor. E bu oyuna da Cyberpunk bittikten hemen sonra başlasalar yani bilemiyorum. Öte yandan Elden Ring'e bakıyorum, kaç yılda geliştirilmiş, ne kadar kısa sürede yapmışlar, o da bir şaşırtıcı. Kocaman oyun üç yılda mı dört yılda mı ne çıktı neredeyse. E madem iki bin yirmi altı yirmi yedi diyorsun, niye bu kadar erken duyurdular diye sorabilirsiniz. Ben de bu soruyu sorarım hatta. Bilmiyorum cevabını. Cyberpunk'ta da aynısını yapmışlardı. Çok erken duyurmuşlardı. Burada da erken duyurmuş olabilirler de erken de duyurmadılar aslında ya. Neden biliyor musun? Zaten biliyorduk biz bunu. Bildiğimiz bir şeyi resmi olarak sayfalarına eklediler. Bu sır değildi yani. Ama bir yandan şunu düşünüyorum. Acaba Epic'le olan anlaşmaları gereği mi bu haberi paylaştılar? Belki öyle bir anlaşma yapmışlardır ki Epic onlara şey demiştir. Abi şu tarihte duyurun lütfen. Çünkü duyuruda dikkat ederseniz asıl olay Witcher'ın gelmesinden ziyade Unreal Engine beşte olan çalışma. Duyurunun ana metni bunu içeriyor. E bu duyurunun yapılması da Epic'in işine gelen bir olay. Sonuçta Witcher serisi yani koca artık bir marka Witcher ve Unreal Engine beş kullanacak. Epic için müthiş bir pazarlama. Bu oyun motoru üzerine çok duruyorum ama belki garip gelebilir size çok duruyor olmam ama hakikaten önemli bir konu. Bakın oyunun her şeyi oyun motorudur arkadaş yani. Hani oyun motoru işi biraz belirleyen şey. O yüzden benim için bu olay büyük bir olay ve çok örneğini gördüğüm bir olay da değil, hatırlayamadım yani. Bir tane örnek hatırlıyorum yakın zamanda. O da Star Wars Jedi Fallen Order. Normalde Star Wars abi Electronic Arts'ın oyunu. Ve Electronic Arts kendi oyunlarında Frostbite motorunu kullanır. Neden? Frostbite Electronic Arts'a ait bir oyun motorudur ve genelde Electronic Arts'ın markaları Frostbite'ı kullanmak zorundadır. Ancak Star Wars bunun aksine Unreal Engine'de yapılan bir oyun. Niye Unreal Engine'de yapılıyor? Çünkü oyunu hızlı çıkarmaları gerekiyordu. Ve bu Star Wars oyunu yapan firma Electronic Arts'ın Frostbite motorunu kullanmayı bilmiyordu. Ama Unreal Engine'ı kullanmayı biliyorlardı. E baktılar duruma, şimdi Frostbite'ı öğrenmeye kalksalar bir sürü zaman harcayacaklar. E oyunun süresi uzayacak. Ama Star Wars'un lisans hakları var. Onların dolmaması, bitmemesi lazım. Hızlı bir şeyin çıkması gerekiyor. O zaman Unreal'ı kullanın dedi E A. Yoksa E A öyle çok Unreal Engine kullanılması taraftarı falan değildir yani. Frostbite varken orada niye Unreal Engine'a komisyon verilsin ki? Dediğim gibi bu istisnai bir örnek. Böyle arada tek tük şeyler görürüz ama genellikle abi çok gördüğümüz bir olay değildir bu. Kaldı ki Star Wars örneğinde firma, oyunu yapan firma Electronic Arts'ın oyun motorunu kullanmayı bilmiyor dedik. Witcher'da öyle bir şey de yok. Yani kendi motorları biliyorlar nasıl kullanacaklarını. Ona rağmen Unreal'ı tercih etmişler. Ben hiç şöyle bir ihtimal olduğunu zannetmiyorum. Epic bunlara para yedirmiştir abi, ne olur Unreal Engine'ı kullanın demiştir. Bunlar da üç beş cukkalamak için kullanmıştır gibi bir ihtimal olduğunu hiç zannetmiyorum. Çünkü asıl parayı Epic'ten aldıkları o hani abi ne olurdan değil, Witcher isminden kazanıyorlar. Bu firmanın para yapması için oyunun iyi olması şart. İyi olmayan bir şeyde markanın devamlılığını tutturamazsın. Markanın adı zedelenir, sen de parayı kazanamazsın. Epic'ten aldığın üç beş kuruşta kalırsın. O yüzden de burada C D Projekt'in bunu istediğini varsayıyorum. Bu da beni genel olarak oyuna karşı nasıl bir şey bekleyeceğimiz konusunda heyecanlandırıyor. Bunun gibi bir şey görmeyeceğimize eminim ama. Yani çok kesin konuşmayı sevmem gerçi ben ama hani hissiyatım bana yüzde doksan beş Witcher üçe benzeyen bir şey olmayacak diyor. Yani çok daha farklı bir hava göreceğimizi düşünüyorum. Belki de Epic'le o kadar sıkı çalışacaklar ki oyun beklediğimizden daha hızlı çıkacak. Bak bu da bir seçenek. Hani o zaman iki bin yirmi beş çok da böyle mantıksız bir şey olmaz. Erken de olmaz. Hani cuk oturabilir. Ya şu an o kadar haber taze ki kafamda o kadar çok şey dönüyor ki şu anda saat dokuz ve ben bu videoyu yayınlamak için montaj falan yapmam lazım. Anca yarına yetişecek videonun şeyi ama ben hani sıcağı sıcağına haberi paylaşmak istedim. Çok fazla şey dönüyor kafamda.
Zaten bu kadar çok kafamda şey döndüğü için de karanlıkta, ampulsüz ortamda <laughs> video çekmek istedim yani. Kusura kalmayın lütfen. Ama burada bir nokta koyalım, motoru soğutmaya bırakalım. Bir düşünelim üzerine. Zaten ilerleyen aylarda yeni detaylar da elbet düşer. İlerleyen aylar biraz iyimser olmuş olabilir. Yani ilerleyen yıllarda diyeyim de <laughs> belki detaylar düşer. Ama tekrar üzerine konuşacağız Witcher'ın. Sonuçta beklediğimiz haber resmi olarak duyuruldu ve bundan dolayı da mutluyuz. Bir Witcher oyunu geliyor. Geralt yok. Bence Ciri yok. Yeni bir karakterle beraber yeni bir dönemde oynayacağımızı tahmin ettiğim bir Witcher oyunu gelecek. Bu yüzden heyecanlıyım. İyi günler diliyorum efendim. Yorumlarınızı bekliyorum. Es geçtiğim, atladığım bir şey vardır muhakkak. Teorileriniz varsa yazın yorumlara. Görelim, okuyalım, tartışalım. Heyecanımızı paylaşalım.